Selamünaleyküm beyler bayanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle HTML eğitim serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle bazı HTML kodlarından bahsedeceğim, etiketlerinden bahsedeceğim. Temel şeyler olacak bunlar. Daha derinleri isterseniz onu da bir short olarak paylaşabilirim. Çok uzatmadan isterseniz videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce size bahsetmek istediğim bir iki tane şey var. Yani nasıl diyeyim ona? Temellerden bahsedeceğim. Yani çok fazla derinliğe girmek istemiyorum. Sizin de kafanızı açmamak için. Shift 1'e basıyoruz. Ünlem çıktı, bitti, bu kadar. Tamamdır. Geliyoruz buraya. Ne öğrenmiştik önceki derste? Ünlem yapıp Enter'a bastığımızda direkt bizim için ufak bir çıktı veriyordu. Geliyoruz buraya. Run diyoruz. Start Debug. Gördüğünüz gibi bu ekranımıza çıktı değil mi? Evet, bu şu anda ekranda değil mi? Şimdi diyelim biz bu yazıyı kalın yapmak istiyoruz. İlk etiketimiz burada devreye giriyor. Etiketimiz B etiketi arkadaşlar. Bunu zaten önceki videoda görmüştük. Geliyoruz buraya. Kapattık B'yi, bu kadar. Yeniledik, gördüğünüz gibi kalın oldu. İkinci etiketimiz I etiketi arkadaşlar. Bunun için de selam yazıyoruz. Yeniliyoruz sayfamızı. Gördüğünüz gibi yan yana çıktı. B etiketi yazıyı kalınlaştırdı. I etiketi italik yazdı, böyle diyeyim. Sağa doğru biraz. Yan yana değil mi bunlar? Şimdiki etiketimiz ise BR arkadaşlar. BR etiketi kapanmayan tek etiketlerden biridir. Geliyoruz buraya. BR'yi yazdık ya. Kod buraya kadar okuyor arkadaşlar, tamam mı? Bundan sonrasını BR'yi gördüğü an BR'den sonraki her şeyi aşağı atıyor. Gördüğünüz gibi aşağı attı. Bu üçüncü kodumuz. Hemen aşağı geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlere paragraf etiketini göstereceğim. B ile aynı şey ama bu uzun yazılar için. Yani paragrafa geçiyor yazıyı. Mesela diyelim selamlar, benim ismim Hasan. Yazılımla uğraşıyorum. Mesela diyelim. Buraya P yazdık. Kapattık. Geliyoruz buraya. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Bunu Ctrl X kestik. Yapıştırdık buraya.
Bunu buraya attık. Bakalım. Aynen. Yeniledik kodumuzu. Gördüğünüz gibi bir paragrafta geldi. Mesela buradan ayırmak istersek buraya hemen bir BR yapıştırıyoruz. Yeniliyoruz ve direkt aşağı indi gördüğünüz gibi. Şimdiki etiketimiz arkadaşlar A etiketi. Href A. Nasıl diyeyim size? Hemen örnek açıklayayım. Geliyoruz. Büyüktür A. Href yazıyoruz. Olayımız ne? İsterseniz kodu yazayım, ondan sonra size bir açıklama vereyim. Benim için hiç fark etmez. Bence öyle yapsam daha iyi olur. Geliyoruz buraya, bir site linki veriyoruz. Hangi sitenin linkini verelim? Evet arkadaşlar. Diğer YouTube kanalımızın linkini vereceğiz buraya. Yazdık buraya. Bunu şöyle yapayım sizin için daha rahat görün. Değil mi? Bunu kapattık. Buraya yazdığımız şey bizim ekranımıza çıkacak. Mesela yazalım. İkinci kanal. Değil mi? Geldik buraya mesela. Yeniledik sayfamızı. Gördüğünüz gibi ikinci kanal diye bir şey çıktı buraya. Tıklanabilir bir link. Bunun üstüne sol tık bastığımızda bizi kanala atıyor. Diğer kanala atıyor değil mi? Gördüğünüz gibi her şey normal. Şimdi kodu açıklayayım size. A href arkadaşlar sitede herhangi bir yere herhangi bir link vermek içindir. Şu anda yazdığımız kodun default hali böyledir. Yani standart adı böyledir. Sitede bir link vermek istiyoruz. Ve buraya yazdığımız şey direkt oraya çıkacak. Tıkladığımızda siteye yönlendirecek. Ama gördüğünüz gibi bizim sayfamızdan çıktı. Yani olduğumuz sayfada açtı. Geliyoruz buraya. Target yazıyoruz. Blank. Değil mi? Blank yapıştırdık. Sayfayı yeniliyoruz. Bir arkaya dönüyoruz. Bakın. Tıkladım. Sağ tarafa attı. Bunu unutmayın. Direkt sağ attı. Bu kadar. Target blank olmasaydı sayfanın olduğu yerde açardı. Buna tıkladığında mesela direkt burada açtı önceki, değil mi? Ana açmadı. Yanında yeni bir sekmede oluşturmadı. Okey, bu da bence gayet aydın ve güzel. Şimdiki arkadaşlar kodumuz buton. Adından da fark edebildiğiniz üzere sayfada buton oluşturuyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Buton. Okey, buton. Selam yazdık mesela. Hep selamdan ilerleyelim. Direkt buraya çıktı. İkisini ayırmak için ne yapıyorduk? Sonuna hemen bir BR bitti, bu kadar.
Geldik buraya. Selam. Tıklanabilir bir butonumuz var. Bunun içine link de ekleyebiliriz. Ne bileyim href link falan, bunlara girmeyeceğim. Bunlar önceki videoların konusu. Yani bundan sonraki videoların konusu. Sonraki videoların daha doğrusu. Pardon. Türkçe mi yetmedi amına koyayım. Evet, şimdiki kodumuz ise arkadaşlar yazı tipi komutları. Yazı tipi, yani nasıl diyeyim size, yazının boyutları için. Hemen bakalım. H1 selam. Mesela. Gördüğünüz gibi büyük değil mi? Geldik buraya H2. Dur bir dakika, ben bunu hemen bir kopyalayayım burada. Sıkıntı yok. Bakın şimdi sayfamızı yeniledik. Ve bir bir yazı tiplerine göre değişti. Bunu mesela önemli bir şey söylemek istiyorsanız H1 kullanacaksınız. Daha normal bir yazı istiyorsanız H2'dir. Mesela daha dikkat çekmek için, yazının içinde vurgulamak için onu büyük kullanıyorum. Benim tercihim küçük kullanmak. Çünkü dikkati direkt oraya çeker. Burada küçük yazdım mesela ben ne demek istiyor falan, o biçim. Okey. Bunu diyelim bitirdik. Evet arkadaşlar. Şimdiki kodumuz image. Img. Yani sistemimize fotoğraf ekleme. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. İstediğiniz bir fotoğrafı çekiyorsunuz. Geliyorsunuz Visual Studio'ya. Salıyorsunuz buraya. Bende olduğu için ben replace diyeceğim. Foto buraya geldi değil mi? Kodumuz şudur. Bir dakika, hemen sizler için ayarlayayım şunu. Okay, kodumuz şudur arkadaşlar. Geliyoruz. Image. Çok pardon beyler bayanlar. SRC. Bu bizim fotomuzun linkini, yani kısa yolunu belirtiyor burada. Tıkladık bir kere. Bitti. Buradaki fotoğrafın ismi ne? JPEG. Yazdık mı? Bu kadar abi. Geldik buraya. Alt diyoruz. Burada bizim şeyin ismi çıkacak. Fotonun ismi. Bu fotomuz bir araba fotosu. Geliyorum alta. Araba foto diyorum mesela. Bu kadar. Geliyorum sonra kapattım. Sayfayı yeniledim. Geçtim buraya. Açtım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bu kadar arkadaşlar. Temel kodlarımız, temel işlevsel kodlarımız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda daha fazla etiket ve daha derin konulara ineceğiz. Allah'ın izniyle. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bye bye amigos.